Selamun Aleyküm herkese. Uzun zamandan beri mesaj atıyordunuz abi B M W videosu gelecek mi diye. Bugün sizlere iki bin beş model B M W E kırk altı videosu çekeceğiz. Geçmeden önce böyle güzel aracı yapan ustamızı bir tanıyalım.
Adım Furkan, yirmi iki yaşındayım. Bağcılar'da oturuyorum, Giresunluyum.
Kanka söyle söyle, bu araba sevdası, modifiye sevdası nereden geldi? Öncelikle onu bir öğrenelim.
Vallahi şöyle söyleyeyim, çocukluğumuzdan beri ne bileyim bir hayranlık, böyle bir düşkünlük oldu. Lise zamanında, ortaokul zamanında diyeyim, böyle hep fotoğraflarına bakmaktan olsun. O şekilde başladı yani.
Bu arada ben arabanızı fuarda gördüm ama hangi fuar olduğunu bilmiyorum.
Paşa fuarı.
Galiba aynen başka bir jant vardı üstüne, doğru mudur?
B B C Le Mans vardı. İlk aldığım zamanlarda o zaman. O jant lastik koyuluydu aracın üstünde.
Söyle söyleyeyim, aracı kardeşim söyledi. İlk de baktığımda arabada coil var zannettim. Sonra da eğri oynayınca dedi abi bu arabayı çekmek lazım.
Aynen.
Senle iletişime geçtik. Allah razı olsun, bizi de kırmadın. Sadece dedim bize galiba biraz bekle, biraz sürprizlerim var sizlere.
Aynen öyle.
Güzel bir üstüne jant yaptı. Jant yaptıktan sonra aracın işlemi bitti, çekimini yapabiliriz. Şöyle ufaktan gene sorularımıza devam edelim. Kanka biraz da arabanın hakkında bilgi alsak model tarz şeylerden.
Arabam B M W E kırk altı üç on altı i serisi. iki bin beş model zaten. Modelinin E kırk altının en son kasası, en fullü. Şimdi Recaro koltuk, koltuk ısıtma, hız sabitleyicisi, sunroof. Yani bu şekilde oluşmakta.
Kanka neden B M W başka araba değil, onu da öğrenelim.
Neden B M W? Yani hep bir hayalimdi. Dedim B M W almak istiyorum, B M W yapacağım. O şekilde yani. Hep bir hayalimdi. Baş...
Bir de şöyle söylüyordu, bunların parçası pahalı diyorlar, bulunması zor diyorlar. Bu konuda biraz bilgi alalım sizden.
E şöyle söyleyeyim, bulunması zor değil. Bulunmayacak hiçbir parça yok. Yani Türk insanı her şeyi yapar, eder, bulur. Ya parçaları pahalı. Normal diğer araçlara göre birazcık daha pahalı yani.
İlk ne zaman aldınız? Bir de onu öğrensek.
Bu aracı
Artı bu şekilde mi aldınız yoksa siz mi bu şekilde getirdiniz?
Bu aracı ilk Şubat ayında falan aldım. İlk aldığımda zaten B B C Le Mans vardı. Air yoktu, yaydan kesikti. Ondan sonra katlanır aynası yoktu, ledli stopu yoktu. İşte far, sis falan o şekilde xenonlarını koyduk. Yani bayağı değişim oldu aracın üzerinde.
Bu hale getirmeyi ne kadar sürdü bu son haline?
Vallahi reis o size bağlı. Şimdi şöyle harcadığınız zaman olsun, ne bileyim cebinize paranız vardır, yaparsınız. İki günde de çıkartırsınız. Yoktur ne bileyim bir ay sonra yaparsınız. Ben oldukça yaptım. Zamanım oldukça, her zamanımı zaten buna geçiriyorum fazlasıyla.
Doğrudur.
Yani oldu, yaptık. İki ayı buldu, üç ayı buldu. Değişti yani süresi.
Arabayı ilk aldığınız zaman üstüne parça olarak ne yaptınız?
İlk aldım, bir hafta belki sürmemiştir. Hemen Air'ci, CANAİR'i Hasan abiye götürdüm.
Ondan sonra jant mı koydunuz yoksa?
Cam filmi, ondan sonra ufak tefek öyle aksamlarını yaptırdık. Sonrasında işte değiştirdik her yerini.
Şu anda aracın üstünde en sevdiğiniz parça nedir? Benim de var bir fikrim, bakalım.
Jantlarım.
Aynen, şu anda aracın üstünde çok güzel duruyor. Bu arada kırk bir kere maşallah.
Allah razı olsun.
Allah'ım gözden nazardan korusun. Rabbim isteyen herkese de nasip etsin. Bu arada sizin de aracın üstünde en sevdiğiniz parça neyse videonun altına söylerseniz bizleri de çok mutlu edersiniz. Kanka aracın üstünde en çok para harcadığınız işlem nedir onu öğrenelim.
En çok
Ya da teker teker detaylı olarak da anlatabilirsiniz.
en çok jant lastiğe verdik para. beş bin lira sıfır jant lastik. Krom B B C R S iki. Ondan sonra CANAİR'e verdik Hasan abiye.
Air sistemine.
Air süspansiyonu.
Bu arada kas bağımsız.
Ön arka.
İki bağımsız.
Aynen iki bağımsız. Katlanır aynalarına verdik. L E D stopuna verdik. Tamponunu değiştirdik. Android tape koyduk. Yani o şekilde aynen öyle.
Ondan sonra det- detaylı olarak geliyor zaten.
Ufak tefekleri var yani. İç aksamlarında olsun, dış aksamında olsun.
Bu aracı bu hale getirdikten sonra ailende nasıl bir tepki aldın?
Vallahi ailem tabii ki en başından beri zaten istemiyordu. Yani ne bileyim böyle aile arabası olsun, işte istediğimiz zaman bir yere gidelim, kapımızda arabamız olsun istiyorlardı. Ben her zaman yerin dibine indirdim yani. Evle zaten otopark arasında on beş dakika mesafe var. Kapımızda arabamız yok. Arabamız var ama kapımızda değil daha doğrusu.
Doğru.
Yani otoparka çekiyoruz. Her zaman istemiyorlar ama sonradan bir zaman sonra alışıyorlar.
Alıştı.
Artık yani benden daha çok babam diyor arabayı diyor kapıya getirme, otoparka bırak. Yani bir şey olmaz.
Artı çevrendeki tepkiler nasıl oldu kanka? Onu da öğrenelim.
Çevremdeki tepkiler yani genç insanlar beğeniyor, hoşuna gidiyor, memnun olduklarını söylüyorlar. Ama yaşlı kesimi birazcık daha zaten bu araba yerde sürünüyor, bu araba şöyle, bu araba böyle, araba kötü olmuş diyorlar yani.
Biraz daha farklı düşünüyor. Yani, tabii ki.
Herkesin göz görüşü yani.
Kanka bir de şeyi sorayım. Air konusunda biraz bilgi alsak sizden.
Ön arka şeklinde iki bağımsız CANAİR süspansiyon Hasan abi de yaptırdık. Kendisi de zaten işin hakkını verdi. İstediğimiz şeklinde oldu. Eğrimden de çok memnunum. Yani herhangi bir aksamında sıkıntı çekmedim. Yani o şekilde.
E, giderken sekme tarzı şeyler yapıyor mu?
Sekme ya illaki yapıyor. O da en yüksek kademede olduğunda, yani aşırı derecede yüksek kademede olduğunda yapıyor. Yani normal lastik bir hizasına getirdiğinde hiçbir sıkıntı olmuyor yani. Sekmeyen eğri yoktur yani. Hepsi sekiyordur yani.
Bakımlarını nasıl yapıyorsun kanka? Onu da sorayım. Hani körük patlama olayları var. Millet onlardan korkuyor.
Aynen.
Onlardan da biraz bilgi alsak.
Ya daha şu an hala hazır öyle bir şey başımıza gelmedi.
İnşallah da gelmez.
İnşallah da gelmez. Aynen öyle. Yani yeni yaptırdığımız için de daha bakıma falan götürmedik. Daha yeni sıfır olduğu için.
Bu arada hiç muayeneye girdiniz mi kanka?
Yok, şu an bu şekilde gitmedik hiç.
Yani söyle söyleyeyim. Muayene olayında herkes soruyor, söyleyeyim. Bu şekilde sadece air sistemli araç muayeneden geçmiyor.
Aynen.
Hani geçiren varsa da helal olsun diyelim.
Var yani, geçiren var.
Vardır. Onu kadar detaylı bilgim yok.
Var.
Hani muayene gitmeden önce bir hafta ya da iki gün önce söktürüyorsunuz. Hani ondan sonra isteyen muayeneden sonra isteyen olursa taktırıyor. Devam aynı şekilde devam ediyor.
Aynen.
Kanka sence aracın dış görünüşü mü, motoru mu, iç dizaynı mı önemlidir?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hız sürat hastası bir insan değilim. Yani motoruna da bakıyorum tabii ki, en ufak bir aksamında bir ses gelsin hemen götürüyorum tamircime, yaptırıyorum. Ama dış görünüşü de ben mesela bir yere gittiğimde, arabamı park ettiğimde o dış görünüşü yani hem ben bakıyorum hem başkası da bakıyor.
En önemli. Evet.
O da güzel. Yani o insana göre değişir reis ya. Benim için de ikisi de diyeyim yani sana.
Başka planlarınız var mı aracın üstüne yoksa?
Var, daha çıta olsun, kelaj aksam koyacağız. Ya ufak tefek var yani.
O zaman sürpriz olsun.
Onlar da sürpriz olsun. Aynen.
Kanka hiç trafikle sıkıntı yaşadınız mı? Onu da öğrenin. Bu aralarda biliyorum modifiye biraz sıkıntılı.
Trafik. Aynen şöyle söyleyeyim. Bir hafta olmadı daha. Hemen ceza yedik.
Neden yediniz onu da öğrenelim.
Neden yedik? Çok farklı bir karışık muhabbet oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben normal düz yolumda gidiyordum. Sivil polismiş. Durmuş yani. Hiç haberimiz yok. Ben de kornaya basmıştım. Çakar vardı sislerde.
He.
Çakardan yazmış. Havalı kornadan yazmış. Yani düz yolumda gidiyorum. Şerit ihlali yapacak bir şeyim yok. Şerit ihlalinden yazmış.
Yani üç maddeden yazmış. Olmayacak şeyden de yaz, yazıyorlar yani.
Yani şu anda biliyorsun işte modifiye şu anda ülkemize süs görüyorlar.
Aynen.
Ne diyeyim, Allah yardımcımız olsun. Başka diyecek bir şey yok.
Allah razı olsun.
Sohbet videomuz da bu kadar. Birazdan da araç inceleme videomuza geçeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdi ustamız aracın dışının noktasına kadar sizlere anlatacak. Şöyle teslim edeyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öncelikle detaylı bir şekilde anlatırsak Borusan plakalıklarımız, plakadaki stickerlarımız olsun, en böbreklerimiz, farsiz, uzun kısa hepsi xenon, led xenon şeklinde. Normalde sonradan yapmış olduğum M tamponda şu alttaki sisin yanındaki ızgaralar yok. Sonradan koyma olarak onlar yapıldı. Angel'larımız var. Onlar da gün ışığı rengi şeklinde. Ayarlı Amerikan parkımız mevcut. Sonrasında jant lastik olarak Krom B B S R S iki şeklinde. Ebatları da iki yüz beş, otuz beş, on yedi. Arkalarda iki on beş, kırk, on yedi şeklinde. Sonrasında sibop kapaklarına kadar en ince ayrıntılarına kadar yap kral taclı şeklinde. M üç katlanır aynamız mevcut. Cam filmimiz mevcut. Ön cam bir numara, geri kalan her yer iki numaradan başlıyor zaten. Yan marşpiyellerimiz mevcut aracın üstünde. Arkaya geçtiğimiz zaman da arkada da ledli stoplarımız mevcut. dört çıkış egzoz mevcut. Var şeklinde.
Aktif mi dördü de?
Dördü de aktif. Daha sonrasında fren çakarımız mevcut yukarıda tepe lambasında. Onlar zaten şu anda gözükmüyor. Başka bu şekilde yani.
Kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdi böyle güzel aracın üstünde ses sistemi var mı yok mu onu bir ustamızdan öğrenelim.
Ses sistemi şu anda yok. Sadece sonradan taktık. Android teybimiz mevcut. Ses sistemi de kapı kolonları var yani orijinal fabrika ne taktıysa o şeklinde.
Hani düşünüyorum.
Daha sonrasında aynen düşünüyoruz. Değişiklikler yapacağız yani ne bileyim. Onlar da sürpriz.
Bu arada egzoz konusunda biraz bilgi alsak sizden.
Egzoz komple elli birlik düz boru var baştan sona kadar. Varex mevcut sonrasında da. Yani o şekilde susturucu falan yok.
Egzoz konusu biraz sıkıntılı bilginiz var galiba kanka. Her yerde kullanmıyorsunuz galiba.
Aynen öyle. Egzoz sıkıntılı. Sivil polis çok var.
Aynen.
Arkadan yazıp gönderiyorlar, ediyorlar.
Aynen.
Biz de yani gerektiği yerde açıyoruz, gerekmediği yerde açmıyoruz.
Aynen.
Kimseye rahatsızlık vermiyoruz.
En güzelini yapıyor. Bu arada şeyi söylemek istiyorum. Yorum olarak çok geliyor. Videodaki ses sistemli araçlı videolarımıza YouTube'un kendi videolarını kullanıyor şarkı olarak. Onları da hani soruyorlar abi nereden bulabiliriz diye şarkıları. Onlar sadece YouTube'un özel kendi şarkıları. Sadece onları ayarlarından bulabilirsiniz. Bu arada da videoda kliplerimizde bundan sonra Sözerse Besin videolarını kullanıyoruz. Onları link olarak videonun altına bırakıyoruz. Hani oradan şarkıyı da bulabilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadar. Kanka her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim asıl.
Bizi kırmadın teklifimizi, geldin buraya kadar.
Allah razı olsun.
Artı selam göndermek istediğin var mı? Onu bir öğrenelim.
Araç konusunda CANAİR Hasan abime çok teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Elinden ne geliyorsa en fazlasını yaptı. Daha sonrasında Volkan Göse, Volkan abime çok teşekkürlerimi sunuyorum. Her şeyde fikir aldığım, yardımcı oldu. Daha sonrasında Volkan Sevail kardeşime çok teşekkür ediyorum. O da yani her zaman yanımda oldu. Aracı yaparken olsun. Kılıç Oto Yıkama, Emre Kılıç ve Emrah Kılıç kardeşime her zaman yani arabamı İki günde yani beş kere yıkadım da oluyor. Günde üç kere yıkadım da oluyor. Her zaman en çok emek de onların var daha doğrusu bu şekilde olmasının sebebi. Onlara çok teşekkürlerimi sunuyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum daha doğrusu yani bu şekilde.
Biz de çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Bu arada kanka sizden isteğim, videomuzu izlemişsen kanka elini korkak alıştırma. Beğen tuşuna bas. Artı daha sizden isteğim, gönlünüzden nasıl bir yorum geliyorsa o şekilde videonun altına yapmanızı istiyorum. Hani araba konusunda da yorumlarınızı bekliyorum. Hani en çok beğendiğiniz parça nedir diye videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Artı hani derseniz böyle bir şey olsaydı aracın üstüne daha güzel olur. Her türlü yorumunuzu bekliyorum. Artı sizlere çok teşekkür ediyorum. Araba konusunda gönlü güzel ustamız gibi abilerimiz ve kardeşlerimiz bu konuda bizlere çok yardımcı oluyor. Artı bu aralarda çok yoğun mesaj alıyorum. Bir sürü araba konusunda yardımcı olan bütün güzel kardeşlerime, abilerime çok teşekkür ediyorum. Bu konuda çok yardımcı oluyorlar bizlere. Kanalımız sizlerin sayesinde, izleyenlerin sayesinde yirmi dört bine ulaştı. Bir de şey söylemek istiyorum. Abi diyor hep röportaj video üstüne mi duracaksın? Allah nasip ederse malzemelerimizi topladığımız zaman, hepsi tamamlandığı zaman tek röportaj videosu değil, farklı videolar da gelecek. Hani bu konuda videonun altında da yorum yazarsanız abi bu tarz video çekersen daha güzel olur diye. Artı bir de şeyi söylemek istiyorum. Yorum olarak şey geliyor. Hep aynı soruları soruyorsun diye. Bu konuda araba hakkında olsun, ustamız hakkında aklımızda soru olarak bunlar geliyor. Hani aklınıza farklı sorular geliyorsa video altında da yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize tekrardan hakkınızı helal edin. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Çünkü her şey sayenizde oluyor. İnşallah videomuzu beğenip yorum atmayı da unutmazsınız. Artı videomuzu paylaşıp kanalımıza da abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinizi Allah'a emanet ediyorum.